Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft son sürüm yine. Evet, son sürüm arkadaşlar. Benim böyle olduğuma bakmayın. Ben dünya değişiyorum sürekli. Yani gezmiyorum. Tek dünyam yok. Bir sürü dünyam var. Öyle şu an zombilerle savaşacağım yaratıcı modunda. Bakalım neredeler? Buradalar, savaşacağız. Çoğalmışsınız iyice. Ben şimdi göstereceğim. Evet. Bakalım bakalım. Bu neymiş? Anlamadım. Oo dayı. Ha. Ha. Arkadaşlar, videoyu durdurup kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız daha güzel Minecraft videoları gelecek. Ve Roblox yeni oyunlar keşfedeceğiz abone olup like atarsanız. Öldü. Zombilerle savaş. Oo dayı geberdi ya. Geber ya. Çok kötü vuruyor kılıç ya. Dur, o kılıç çok iyi. Çok iyi vuruyordu baktım. Oo, su zombisi bey. Kaç tane zombi var şunun içinde ya? Seni öldürebilir miyim? Hadi. Bu da geberdi. Yaratıklarla savaşıyoruz. Bakalım. Aa. Ya elinde oku var. Süper ok bir de ya. Neyse, almayayım. Su zombisi. Bak bak bak, tek atıyor kılıç. Tek atmıyor ya. 3 4 kere vurunca ölüyor, öldürüyor. Buna bakalım. 2 3 3 kere de vurdum. Her yerde zombi var. Bak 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 bak. Oha, şapkalı zombi.
Çok iyi vuruyor. İyi, çok iyi. Bir de kılıç fırlatıyor fark ederseniz bakın. Bakın fırladı yere. Aa, su çocuk zombi. Su zombisi ama çocuk olandan. Neredesin? Oha, kürekli zombi. Öldü. Çocuğu öldürdük. Aa, suyun içine battı. Öleceğim. Bak su zombisinin de deniz kabuğu var. Sizin suyunuzu patlatayım mı lan? Bittiniz. Ha, bitiyorsunuz bak. İyi vuruyor. Oo. Oo, kötü vuruyor. Bir sabah oluyor, hepsi ölecek. Bak bak şey, bak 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 bak. Bunları öldürmem zaten öldürmem lazım. Sabah olunca gün suda var, o yüzden ölemezler bunlar. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olur musun? Çok emek verdim ya. Çok emek veriyorum biliyor musunuz? O yüzden videoyu durdurup kanala abone olun. Bir de videoyu sonuna kadar izleyin. Bildirimleri açın, like atın, abone olun yeter. Hadi, hadi. Oha, bir şey çıktı. Altın çıktı. Neyse almayacağım. Oo arkadaşlar. Daha fazla Minecraft hayatta kalma modu, yani son sürüm değil de, yani gerçek Minecraft Pocket Edition istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Evet. Öyle kanalıma abone olun, bir like atın. Yanıyor. Güneş başına çarpıyor kafasının keline. Baksana saçı yok. Saçsız. Şimdi gösteririm ben ona. Oy.
Oyuna bir şey oldu. Heh, vuruyor. Bir an oyun bug'a girdi zannettim. Zombi fırladı uçtu. O balıklara tek atıyor bak. Süper. Bak yine. Ya örümcek sabahtan beri burada duruyorsun. İki vurdu, öldü. Kılıç seviyelerini ölçüyoruz. Gel. Tek atıyor. Au. Ho. Au. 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 Öyle bir değişik bağırıyor ki. Ne geldi? Ne geldi ne? Ne geldi ya? Ne ya? Bu neymiş? Oo, anlamadım bunu, süper ama. Süper set. Oha. Süper oğlum. Şu balıklara bak, şuranın denizin genişliğine bak. Bir sürü de su zombisi var. Çok geniş. Oo. Uçtu zombi. Ya sürekli yüzüyorsunuz, yorulmuyor musunuz ya? Oo, gitti, uçtu. Uçtu yine. Dur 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 dur. Aklıma fikir geldi. Şimdi bir şey araştıracağım. Bakalım. İzleyin ve görün. <laughs> İyi de bu havalanıyor, uçuyor bu. Bak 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 bak. Uçuyorlar. İzleyin izleyin bakın. Bak bak bak, suyun içinde savaşıyorlar.
Oo. Bak suda boğuluyorlar ama. Ne yapıyorsun ya? Şapkalı köylü. Çok kötü vuruyorlar. Ortalık karıştı. Ortalık kötü karıştı. Bazı köylüler zombi oluyor. Bazıları da şey oluyor. Oyun bir şey oldu. Heh. Bak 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 bak. Su zombilerine bak. Zombi zombi. Çok iyiler. Adamsınız beyler. Öf, üf, üf. Bak bunlar suyun üstünde duruyorlar bak. Suyun üstüne çıkmayı başarmışlar. Şöyle uçalım bakalım. Evet. O köylü merhaba. Bak bak bak, yeşilli köylü. O savaşçı köylü, şey köylü, o kel köylü, ikisi de kel köylü. Gözüne ne oldu abi? Ameliyat edilmişsindir. O bebek köylü. Bak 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 bak. Şimdi ben bunları göstereceğim. Şimdi bunları koyacağım her yere. Bunlar da onlara gösterecek. Oha, elindeki büyülü ok. Savaşçılara bak bak, okla öldürüyorlar. Ya bebek köylüyü öldürmeyin. Bebek köylü zararsız, ne olur onu öldürmeyin. Başka her şeyi öldürün. Bebek köylüyü ateş etme. Bak çok iyi vuruyorlar. Galiba bebek köylüleri öldürmüyorlar bunlar. Savaş çok iyi ama. Bak bana ok tutuyorlar. Geberirsin böyle. Ya üstümdeki her şey çok güçlü ya. Evet arkadaşlar. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Böyle videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu burada bitirdik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hoşçakalın, bay bay.